96 vefat, 400 yaralı. Malatya 201 vefat, 4900 yaralı. Osmaniye 502 vefat, 2173 yaralı. Kilis 22 vefat, 518 yaralı. Elazığ 5 vefat, 379 yaralı. Toplamda ne yazık ki 5434 vatandaşımız hayatını kaybetti. 31.777 yaralımız var. Hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımız için diğer illerimizden deprem bölgesine 1124 ambulans, 243 UMKE timiyle birlikte toplam 6030 acil sağlık personeli görevlendirdik. Ayrıca hastanelerimizi 1201'i farklı branşlarda uzman hekim olmak üzere toplam 2924 sağlık çalışanımızla takviye ettik. Deprem bölgesinde 78 adet acil müdahale ünitesi ve ağır iklim çadırı kurduk. İskenderun'dan yaralılarımızı kara ambulanslarımızla ağırlıklı olarak Mersin Şehir Hastanesi'ne naklettik. Dün gece de bildiğiniz gibi 98 yaralımız Milli Savunma Bakanlığımızın İskenderun gemisiyle Mersin'e ulaştırıldı. Mersin Şehir Hastanemizde 170'i yoğun bakımda olmak üzere toplamda 590 yaralımız tedavi altında. Hatay'daki yaralılarımız ise Adana Şehir Hastanesi'ne ve bölgedeki hastanelere naklettik. Şu an Adana Şehir Hastanemizde 220 yoğun bakımda olmak üzere toplam 600 yaralımızın tedavisine devam ediliyor. Ayrıca Reyhanlı, Dörtyol, Samandağ, Yayladağı, Kırıkhan hastanelerimiz yaralılarımıza hizmet veriyor. Durumu kritik olan yaralılarımızı ise uçak ambulanslarımızla Ankara ve İstanbul'daki şehir hastanelerimize taşıyoruz. Şu ana kadar 300'e yakın yaralımızı da bu şekilde naklettik. Kıymetli vatandaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti tüm imkan ve kabiliyetiyle yaraları sarmak için bölgede. Tüm ekiplerimize ve gönüllü olarak yardıma koşan vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Unutmayalım ki yaşadığımız afetleri bugüne kadar birlik olarak metanetle, dayanışmayla atlattık. Bugün de öyle olacak. Milletimizden dua bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.